Bu grubu dinlemeyi ne kadar severdim. Gerçi hala dinliyorum.
E alsana o zaman.
Bilmem yakışır mı sence?
Ay neden yakışmasın, alt tarafı sweatshirt. Hem sen kendini yüz yaşında zannediyorsun herhalde.
Gencim tabii ben ya.
Hiç. Hangisi sence?
İkisi de güzel. Bence ikisini de al.
O zaman ben bir gideyim deneyeyim.
Olur. Bunların bedeli var mı?
Var tabii. Bakalım hemen.
Ha, bu gözlükler çok güzelmiş ya. Burada satılıyor mu bunlar?
Yok, bu benim kendi gözlüğüm.
Ha. Ben de buna benzer bir şey bakıyorum. Gerçi nerede bulacağım ki? Biraz da genç işi. Bunları bana satar mısın?
Zuhal. Buradasın ha?
Hayırdır Mahir? Düelloya gelmiş gibisin.
O senin tarzın Zuhal. Ya sen Asiye ne hakla hesap sorarsın ya? Aramızdan çekil demişsin.
O da gelip sana mı yetiştirdi hemen? Gerçi ben bunu göze alarak konuşmuştum onunla. Sorun değil.
Asiye ile böyle konuşamazsın Zuhal. Anladın mı? Ayrıca ben sana güvenerek aramızda kalması gereken bir şey söylemiştim.
Ama birinin bunu Asiye'ye söylemesi lazımdı Mahir. Ya sen özgür bir adamsın. Niye senin mutluluğuna engel olsun ki Asiye?
Ben belki mutluyum, nereden biliyorsun? Ayrıca Asiye olsa da olmasa da seninle aramızda bir şey olmayacak. Tamam mı? Buna ikna ol artık. Konu Asiye değil.
Sen seni sevmeyen bir kadınla evcilik oyunu oynayarak mı mutlu oluyorsun Mahir? Üzgünüm ama Asiye seni sevmiyor. Hiçbir zaman da sevmeyecek.
Bak Zuhal, Asiye beni bir ömür boyu sevmese de bu benim problemim. Senin problemin değil.
Bir ömür boyu. Demek bir ömür boyu seni sevmeyen bir kadının dizinin dibinden ayrılmayacaksın Mahir, öyle mi?
Ah ya ya. Keşke Asiye senin sevginin birazını bile hak etseydi Mahir.
Ne demek şimdi bu?
Şu demek, Asiye seni hak etmiyor. Mahir, o senin sandığın kadar saf ve masum bir kadın değil.
Zuhal, iyice saçmalamaya başladın. Gerçekten artık yeter. Asiye'den uzak dur. Bir dahaki uyarım çok daha sert olacak, haberin olsun.
Ay inanamıyorum ya. Ay inanamıyorum ya. Bu kadın hepinizi kandırıyor ya. Ama sana bunu ispatlayacağım Mahir. Göreceksin. İspatlayacağım.